Konuğumuz var bu bölümde, araştırmacı Sayın Haydar Oruç karşımızda. Sayın Oruç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Gökhan Bey. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Ee, az önce aktardık, Zelenski'nin açıklamaları çok yakın zamanda insanlarımıza geri dönün diyebileceğiz e, diyor. E, e, müzakere masasından e, bir umut mu besliyor sizce, yoksa e, direnişle birlikte Rusya'yı geri püskürteceğine mi inanıyor? E, ne dersiniz?
Şimdi harekatın onuncu günü herhangi aslında ne Ukrayna'nın böyle bir şeyi söylemi dile getirebileceği kadar başarı sağladığını görmek mümkün, ne de Rusya'nın onuncu günde bir başarısından bahsetmek mümkün değil. O yüzden Zelenski'nin bu açıklamasını ben daha çok Ukrayna halkı üzerinde psikolojik bir etki uyandırması için yapılan bir açıklama olarak görüyorum. Yoksa bu böyle bir açıklamayı gerektirecek bir kazanımı ya da bir başarısından bahsetmek mümkün değil. Rusların ilerlemesini durdurduklarını söylemek mümkün. Ama henüz tamamen engelledikleri ya da bir işgale topyekün karşı koyacaklarına yönelik bir ibare yok ortada. Yani böyle bir söylem şu an için maalesef arka planından eksik gibi gözüküyor.
Psikolojik savaş bir yandan devam ediyor. Sizin de altını çizdiğiniz gibi.
E, tabii ki e,
Putin'in açıklamaları da oldu.
medyada
O da belki bir psikolojik savaşın e, ürünü diyebiliriz. Zira önemli başlıkları var. Bir önceki yayında da konuştuk ama yaptırımlar diyor savaş ilanına benziyor ama henüz o noktaya gelmedi diyor e, Rusya Devlet Başkanı Putin de. E, yaptırımlardan e, ciddi zarar görmüş müdür ya da göreceğine inanıyor mu? E, çünkü hep konuşulan şu konu vardı. E, Rusya yaptırımlardan korkmaz, geri adım atmaz. Evet, geri adım atmadı ama e, bundan sonrası için yaptırım konusunda Rusya'yı zorlayacağı bir durumla karşılaşır mıyız?
şimdi yaptırımların sonuçlarını hemen alınmasını beklemek çok gerçekçi değil açıkçası. Bazıları için biraz daha uzun bir e, süre gerekiyor. E, ama e, Rusya'nın bundan e, dolayı canının yanacağı da muhakkak. Yani bu hiç e, umursamayacağı ya da Rusya'yı hiç etkilemeyeceğini söylemek hiç gerçekçi bir şey değil. Çünkü gerçekten e, bütün Avrupa Birliği'ni, Birleşmiş Milletleri, NATO'yu ve diğer ülkelerin açıkladığı yaptırımları düşünürseniz, yani e, futboldan e, siyasete, kültüre kadar her konuda yaptırımla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu şimdiye kadar alışkın olmadığımız bir süreç ve Rusya'nın bunlardan hiç etkilenmeyeceğini söylemek çok mümkün değil. Her ne kadar henüz somut işte SWIFT sisteminden tamamen dışlanması gibi bir şey e, hayata geçirilmemiş olsa da e, bunlar da eğer bu gidişat Rusya'nın bazı kırmızı çizgileri geçmesi halinde, mesela biliyorsunuz dün Zaporijya nükleer santraline yönelik bir saldırı olmuştu. Yani bunlar Avrupa'daki bazı korkuları tekrar gün yüzüne çıkartmasına ve korkuların depreşmesine sebep oldu. Hemen akabinde de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplandı. Böyle adımlar atılması halinde bunların da hayata geçireceğini ve Rusya'nın ekonomik olarak boğazının sıkılacağını öngörmek çok şey olmayacaktır, uzak bir ihtimal olmayacaktır.
Rusya'nın bu askeri harekatını sürdürmek için arkasında e, önemli bir ekonomik güç olması gerekiyor. Şimdi gaz satışlarının e, durdurulduğu ve ödemelerin yapılmadığı bir Rusya bunu nasıl sağlayacaklar? Yani artı e, düşünün, Rus halkı da bu yaptırımlardan etkilenmeye başlayacak ve Putin'e çok yakın olduğunu düşündüğümüz bazı oligarkların da e, eğer e, ticaretlerine e, yansırsa bu yaptırımlar, onların da Putin üzerinde baskı oluşturacağını öngörmek mümkün. Yani e, Rusya'nın e, kendisini yaptırımlardan ayrı göreceği, her halükarda operasyona devam edeceğini söylemek şu an için mümkün değil ama yaptırımların etkisini görmek için biraz beklemek gerekiyor.
Ya biz kartlar hep Rusya'nın elinde diyorduk, işte enerji konusu başta olmak üzere. E, Rusya da, o yüzden rahat atıyor adımlarını diyorduk ama bu kadarı beklenmiyordu ki önümüzdeki aylar e, bize o yaptırımların sonucunu e, değil mi gösterecek ekonomik olarak.
Evet. Kesinlikle.
E, bu da aslında e, doğalgazın biraz da geri planda kaldığı bir duruma götürüyor bizi sanki.
Kesinlikle.
Çünkü birçok yaptırım var. E, evet Rusya'da doğalgazı kesti diyelim ama e, bu noktada belki ona bile ihtiyacı olacak, oradan gelecek e, gelire bile o noktaya kadar gidebilir herhalde bu.
Ya şey, şeyi unutmayalım Gökhan Bey. Mesela Rusya'nın en büyük e, buradaki kozu neydi? E, Almanya'ya bağlanan Kuzey Akım iki projesiydi. E, bunun içinde on bir milyar dolar bir para harcanmıştı maliyet, e, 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 bu projenin maliyeti ve proje bitmişti, inşaatı bitmiş olmasına rağmen, hatta borulara gaz basılmış olmasına rağmen proje durduruldu.
Durduruldu.
Lisans verilmeyecek. Yani buradan yaşayacağı Rusya'nın bir kayıp var. Artı Ukrayna üzerinden geçen e, boru hatları var. Ukrayna'nın da bu boru hatlarını kesmesi ya da zarar görmesi mümkün. Avrupa'nın işte yaklaşık yüzde otuz civarında Rus gazından besleniyor. Ya bunların sürdürülebilir olmadığını düşünün. Yani bugün belki önceki kontratlardan kaynaklanan bazı ödemeler yapılıyor ama yarın e, bu ödemelerin devam edeceğine yönelik herhangi bir ibare yok. Hatta işte biliyorsunuz Amerika'nın verdiği garantiler var enerji tedarikiyle ilgili. Başka kaynaklardan gaz tedarik etmeye çalışıyor Avrupa Birliği. Ve bunlar da olduğu, eğer olursa, hayata geçerse alternatifler, Rusya'nın bundan sonra da mevcut kaynakları olmasına rağmen bu kaynakları satamayacağı, yani belki sadece Hindistan ve Çin alıcı olacaktır ama onun dışındaki ülkelere satamayacağı bir e, durumu yaşayacağız. O zaman içinde Rusya'nın bu gücünden bahsetmek çok mümkün olmayacaktır.
E, bu ortamda diplomasiden e, çok da umut beslememek gerekiyor herhalde. Yani e, şu an insani koridor için e, bir ateşkes sağlandı. Sonra tahliyeler durduruldu. E, bu noktada bile e, bir problem var. Yani anlaşamıyor iki ülke. E, bundan sonrası için e, yani diplomasiden bir çözüm e, beklemezsek eğer, sahada olan biten, örneğin Zelenski'nin olası bir indirilmesi Rusya tarafından, bu Rusya'ya yetecek mi? Halk direnmeye devam eder mi? Zelenski e, olası bir e, iktidardan indirilirse ne dersiniz?
Şimdi e, tabii diplomasiye her zaman için şans vermek lazım. Bu konuda e, bunu konuyu tartışmaya gerek yok ama o diplomasiden ne beklediğinizle ilgili bir şey. Yani e, tarafların görüşerek işte Belarus'un evet, Belarus'un da yapılan görüşmeler var biliyorsunuz.
Geri adım yok en azından. Rusya tarafından hiç yok.
Bu görüşmelerden e, herhangi bir şey çıkmadı ve çıkacağına yönelik de bir beklenti yok aslında. Bundan Ukrayna tarafı da herhangi bir beklentisi yok. Rusların zaten böyle bir beklentisi olduğunu zannetmiyorum. Çünkü Putin e, şu anda sergilediği e, profil rasyonel bir aktör profili değil. Kafasında e, Ukrayna'yı kendi toprağı olarak gören ve e, kendi toprağını alıyormuş gibi bir algı olan bir insandan e, bu şekilde bir anlayış beklemek ya da diplomasiyle bu sorunların çözümünü beklemek çok mümkün değil. Evet, dediğiniz gibi bir iktidar değişikliği olursa Putin'in e, operasyonu sonlandırabileceğini ben de düşünüyorum açıkçası. Çünkü şu anda Zelenski'yi hedefe koymuş durumdalar. Çünkü daha önceki yönetimleri hatırlanacağı üzere bazı dönemlerde Avrupa Birliği'ne yakın, bazı yani batıcı, e, batı yanlısı, bazı dönemlerde Rus yanlısı devlet başkanları geliyordu. Zelenski ilk seçildiğinde de e, e, Rusya'ya yakın bir politika izlenmesi bekleniyordu açıkçası. Ama Zelenski'nin e, sergilediği performans bunun böyle olmadığını gösterdi ve şu anda Zelenski Rusya için, hatta Putin için diyelim, e, aşılması gereken ilk hedef olarak gözüküyor. Eğer Zelenski'den sonra bir yönetim değişikliği olur da ve ge- başa geçen kişi Rusya ile ilişkileri yakın tutmaya çalışırsa, yani Belarus gibi düşünün, böyle bir yönetim başa gelirse Rusya'nın burada asker bulundurmakla birlikte operasyonu derinleştirme ihtiyacı ortadan kalkacaktır. Ama Rusya, Ukrayna halkının nasıl bir tepki vereceğini şu an için öngörmek çok mümkün değil. Çünkü halk mobilize oldu bir kere, yani milliyetçilik duygularını Putin aslında bu şekilde kendine zarar vermiş oldu. Milliyetçi, Ukrayna milliyetçiliğini hortlatmış oldu. iki bin on dörde kadar benim Ukrayna'da yaşayan arkadaşlarımla yaptığım görüşmelerde de iki bin on dört öncesine kadar bir Ukrayna milliyetçiliğinden bahsetmek çok mümkün değildi diyor kendileri. Evet, ben de katılıyorum. Zaten aynı ırkın devamı olan iki milletten bahsediyoruz. Dil olarak çok yakın, kültür olarak, din olarak aynı dinden bahsediyoruz. iki bin on dörtten sonra kiliselerin ayrıldığı, Moskova Kilisesi'nden ayrıldığı, Kiev'in ve Fener Rum Patriğine bağlandığı bir süreci tecrübe ettik ve Ukrayna dilinin konuşulmaya başlandığını, Rusya'dan uzaklaşıldığını, kültüren de, kültüren de farklılaşarak farklı bir Ukrayna kimliği yaratılmaya çalıştığını görüyoruz. Aslında Putin böyle bir hard gücü, yani sert gücü kullanmak yerine daha yumuşak güç unsurlarıyla Ukrayna meselesini ele alsaydı muhtemelen bugünkü operasyona da gerek kalmayacaktı. Ama bu operasyon başladıktan sonra artık bu, bu geriden yeniden böyle bir safha dönmek de çok mümkün değil. Çünkü Ukrayna halkı bunu unutmayacaktır. Yaşadıkları şeyler kolay şeyler değil. Bu yıkımı ve kendi halkını görmezden gelen bir Rus liderini unutmayacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla hiçbir zaman bir Rusya-Belarus ilişkisi gibi olmayacaktır. Rus halkı ile Ukrayna halkının Rusya bakışı bu zedelendi bir kere. Kolay da tamir edilmesi mümkün değil. Dolayısıyla Rusya'nın bu süreci bundan sonra eskisi gibi sürdürmesi çok mümkün olmayacak diye düşünüyorum.
Hı. Uzun vadeli planları arasında Baltık ülkeleri işte ya da e, NATO'nun doğu kanadındaki müttefikler e, Rusya'nın hedefinde olabilir mi? E, bu yönde de iki farklı görüş vardı. Bir, Ukrayna'yı e, tamamen alacak ya da Zelenski iktidarını indirecek. Burada misyonu tamamlanacak. Ama bir farklı görüşte yayılmacı politikasına devam edecek şeklindeydi.
Evet.
Size hangisi daha yakın geliyor?
Şimdi e, ben benim kişisel görüşüm de e, az önce söyledim, Avrupa'daki bazı korkuları depreştirdi Putin'in bu hareketleri dedim. Çünkü söylemlerinde, yaptığı konuşmalarda Ukrayna ile sınırlı kalmayacağını, e, Putin'in ve Rusya'nın e, bunun da ötesine geçme gibi bir niyetin olduğunu açıkçası bize gösteriyor. E, böyle bir şey olursa da işte Macaristan ve Çekoslovakya işgallerini hatırlanacağı üzere ellili altmışlı yıllarda yaşanan ve daha sonra e, Sovyetler Birliği'nden ayrılan işte Romanya, Bulgaristan, Moldova gibi ülkelerin hissettiği tedirginliği de ortaya koyduğumuz zaman e, bunun Ukrayna ile kısıtlı kal, sınırlı kalmayıp Avrupa Birliği'nin üyesi olan ülkelere de sirayet edeceğine yönelik bir korku var. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, ya şimdi biliyorsunuz NATO bu e, Ukrayna'daki olayı Ukrayna'da tutmaya çalışıyor. Olaya müdahil olmamaya çalışıyor. Ukrayna'nın bir sonrasındaki kademede e, müttefiklerini e, tahkim ederek e, Ukrayna, Ukrayna'ya benzer bir sona maruz kalmaması, kalmasını engellemeye çalışıyor. E, ama e, bu o kadar kolay olmayacak. Eğer e, Rusya e, Ukrayna'nın tamamına göz dikmişse, e, bunu da alacaksa bundan sonraki süreç Avrupa Birliği üyesi olan e, ve bir sonraki kuşaktaki ülkelerle komşu hale gelecektir. Bu da hem Baltık ülkelerini, Polonya'yı ve daha da güneye saydığımız az önceki ülkelerin hepsini o Rus tehdidini hep sıcak tutacaktır. Bu tedirginlik sürdürülebilir bir tedirginlik değil. O yüzden e, bu çatışma bazı kırılmalara yol açacak. Avrupa'nın güvenlik sisteminde olsun ya da NATO içindeki yapılanmada olsun. E, bunu belirleyici olacak da muhtemelen NATO'nun eğer Ukrayna ile yetinmezse Rusya, Ukrayna'nın da ötesine yönelik bazı e, şeyler olursa, eğilimler olursa, buna yönelik niyetler olursa nasıl karşı koyacağıyla ilgili bir şey bu. Bunu nasıl karşılayacak, Rus tehdidini nasıl durduracak ve engelleyecek, hatta karşı itecek, onunla ilgili bir şey. Rusya'ya çünkü bu saatten sonra e, söylemlerle, kınamalarla ya da yaptırımlarla e, engellemek çok zor gözüküyor. Biraz daha e, karşısında sert gücünün kendisine eşit ya da daha üstün bir gücü görmesi lazım ki ancak geri çekilebilsin. Bu da Avrupa için hiç iyi günler e, bize e, beklenmemesi gerektiğini söylüyor açıkçası. Hı hı. Biraz daha sıkıntılı bir süreç yaşayacağız gibi gözüküyor.
E, kuşatma altındaki noktalardan biri, stratejik noktalardan biri de Odessa, e, Karadeniz'i Ukrayna'ya bağlayan kara noktası.
Evet.
Stratejik bir nokta. E, buranın, buranın e, Rusya'nın eline geçmesi ve Karadeniz'de bağlantısı kesilmesi e, Ukrayna'nın hem Türkiye açısından hem bölge açısından e, nasıl sonuçlar doğurur?
Ya e, Odessa e, Ukrayna için çok önemli gerçekten, yani e, en büyük liman şehri e, ve uluslararası ticaretteki e, bağlantısını sağlıyor. Yaşamsal anlamda önemli. Türkiye için de çok önemli. Türkiye ile Odessa e, arasındaki ticaret de çok yoğun seyrediyor. Bizim açımızdan da önemli. Biliyorsunuz biz Rusya ile birlikte Ukrayna'dan da büyük miktarda tahıl ihraç ediyoruz, e, ithal ediyoruz. E, dolayısıyla Odessa'nın e, Rusya'nın kontrolüne geçmiş olması tedricen işte Donbas ve e, Kırım ihlalleriyle devam eden sürecin nihayete erdirilmesi anlamına geliyor. Şu andaki Rusya'nın askeri hareketlerinin de zaten hem güneyden hem de e, doğudan çevirerek Karadeniz bağlantısını kesmeye yönelik bir niyeti olduğunu gösteriyor. E, bu durumda Ukrayna için yani bir kara devleti haline getirecektir Ukrayna'yı. Ukrayna'nın da e, yaşamsal anlamda e, önemli bir kaynağını da kesecek demektir. E, ve Karadeniz'in kontrolü açısından da Rusya'ya çok stratejik bir e, anlamda katkı sağlayacaktır. Yani şu anda paylaştığı bazı şeyleri artık bütün kuzeyini komple kontrol eder hale gelecektir. Ya bizim açımızdan da çok açıkçası kabul edilebilir bir durum değil, tercih edilebilir bir durum değil. E, Ode, Odessa'ya e, eğer e, Rusya Odessa'yı da ele geçirmek isterse işte bir sonraki şey e, NATO üyesi olması hasebiyle Romanya, altında da Bulgaristan ve bizimle olan bir gerginliği kaçınılmaz hale getirecektir diye düşünüyorum. Çünkü e, biliyorsunuz NATO'nun işte kendisine yönelik yayılmasını ve Karadeniz varlık göstermesini istemiyor Rusya. Kendi e, ulusal çıkarları e, gereğince. E, ama biz de sonuçta Karadeniz'in kıyıdaş ülkelerinden birisiyiz. Bizim de menfaatlerimiz var. E, Karadeniz'le ilgili işte gaz keşiflerimiz var. Burada yapmayı planladığımız şeyler var. Bu durumun e, aslında Odessa'ya sirayet etmeden durdurulması gerekiyordu ama bu saatten sonra Rusya'yı da buradan caydıracak da e, çok e, önemli bir güç maalesef görmüyorum. Bizimle çatışma rotasına girmesini düşün, eğer hesap etmezsek NATO'nun bu Odessa'nın ele geçirilmesini engellemeye yönelik bir e, girişimi olacak mı emin değilim. Bu konu çünkü az önce Putin'in açıklamalarını verdiniz. Hem hava sahasının kapatılmasını hem de e, değişik yaptırımları savaş sebebi olarak göreceğini söyledi. Dolayısıyla NATO'nun bu çatışmayı daha da yaygınlaştıracak, genişletecek bir adım atacağını açıkçası ben düşünmüyorum. Ta ki bir NATO üyesi olan ülkeye yönelik doğrudan tehdit oluşana kadar. O yüzden Odessa'dan sonraki hamlesine de bakmak lazım ama bilmiyorum e, Kiev kadar Odessa'ya Ukrayna yönetimi e, önem atfediyor mu? Çünkü bence çok önemli. Yani Kiev'in ne kadar sembolik önemi varsa Odessa'da Ukrayna'nın yönetimin ayakta kalmasını sağlayacak unsurlardan bir tanesi. Ne kadar elinde tutarsa aslında Rusya'nın da e, psikolojisini ya da şeyini kıracaktır, motivasyonunu kıracaktır. Direnişin orayla birlikte devam etmesi gerekiyor. Ama bu konuda kapasiteleri yeterli e, değil diye düşünüyorum Ukrayna'nın. İşi biraz zor bu konuda.
Amerika Birleşik Devletleri'nin niyeti ve şu ana kadarki ilerlediği yol, izlediği yol için ne söyleyebiliriz? Bir yandan diplomasi vurgusu hep yapılıyor. Dün de Pentagon'dan açıklama gelmişti. Rusya ile çatışmaların önüne geçmek için bir iletişim hattı kuruldu diyor.
Evet.
Biden kesinlikle bir savaş, Rusya ile savaş niyetimiz yok diyor. E, diplomasi mesajları yapılıyor ama bir yandan da körükleyen ki başta bu işgalin öncesinde de durumu körükleyen bir Amerika Birleşik Devletleri vardı. Şu anda da e, Körükleyici açıklamalar geliyor zaman zaman. Ne diyebiliriz? Şu an Amerika Birleşik Devletleri stratejisi.
Şimdi süreci, e, sürecin başını hatırlay- hatırlayın Gökhan Bey. Sürecin başında dünya hiç böyle bir e, olaydan haberdar değilken Amerika'nın e, güvenlik topluluğunun, e, güvenlik aygıtının e, ortaya koyduğu bazı raporlar ortaya atıldı ve Rusya'nın e, Ukrayna sınırına yığdığı askerler nedeniyle böyle bir e, bir olası işgal beklendiği söylendi. Buna Zelenski bile itiraz etmişti. Böyle bir şey biz görmüyoruz, yakın bir tehdit öngörmüyoruz diye açıklamalar yapmıştı ve Zelenski eleştirilmişti. Yani sahadaki gerçeklikten haberdar olmadığı şeklinde eleştirilmişti. Şimdi Amerika'nın e, Amerikan istihbaratının daha önceki yıllarda pek çok eksikliği ve hatasından bahsediyoruz biliyorsunuz. Irak'taki kimyasal silah konusu, İran'daki rejim değişikliğindeki e, ton değişikliğini, işte e, Küba'daki domuzlar, Körfezi krizi, füze krizindeki olaylar ve e, pek çok konularda Afganistan'ın tahliye edilmesindeki biliyorsunuz yanlış istihbaratlar gibi şeyler. Amerikan istihbaratı belki de şimdiye kadarki bütün hatalarını örtecek e, ya çok doğru bir e, istihbarat edindi ve iş yaptı burada ya da gerçekten Rusya'yı tahrik edecek önemli bir iş becerdi. Şimdiye kadar e, dediğim gibi az önce bahsettiğim yanlış hatalı istihbaratlar nedeniyle Amerika'nın yanlış politikalar uyguladığı sahaların aksine burada çok ısrarlı davrandı. E, ya gerçekten hiçbir şey yoktu ve Rusya'yı tahrik etti, provoke etti ya da gerçekten içeriden çok iyi bilgi aldılar ve dünyayı uyarmaya çalıştılar. Ama e, süreç başladıktan sonra mühim olan Amerika'nın caydırıcılığının Rusya'nın e, Ukrayna'ya girmemesini sağlamaktı. Bu e, haberleri sızdırarak, e, ifşa ederek Rusya'nın niyetini girmesini engellemeye çalışmaktı. Ama Rusya yirmi dört e, Şubat itibariyle Ukrayna sınırından, sınırından giriş yaptıktan sonra artık bu caydırıcılığın hiçbir anlamı kalmadı. Ve Amerika'nın e, daha somut adımlar atması gerekiyor. Biliyorsunuz dünyanın başka çatışma bölgelerinde Amerika'nın NATO kapsamında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları kapsamında müdahalelerini gördük. E, fakat bu konudaki e, müdahale e, etmekten ziyade Rus e, Ukrayna'ya bazı destekler sağlayarak arkadan uzaktan e, kontrol etmek gibi niyeti olduğunu görüyoruz. Ama Ukrayna'nın e, kapasitesinin e, Rusya'ya karşı koymak, direnmek, işgali önlemekle ilgili çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani çok orantısız, asimetrik bir güç dengesinden bahsediyoruz. Bu mümkün değil. Amerika'nın sağlamış olduğu silah sistemleri, işte danışmanlık desteği e, ya da diğer konularda NATO'yu da e, bu konuda mobilize etmesi söz konusu olacak diyorlar ama işte biliyorsunuz NATO'nun üye ülke olmaması hasebiyle Ukrayna'ya doğrudan müdahale etmesi mümkün değil. E, ben bir kışkırtma olarak görüyorum. E, Rusya'yı zayıflatmak biliyorsunuz e, için yapılan bir adım olarak görüyorum. Lavrov da bunu geçen gün yaptığı bir konuşmada e, itiraf etti. Acaba biz e, istemeden bir tuzağa mı düşürülüyoruz diye. Olabilir. E, yani uzun vadeli planlarında, Asya ile ilgili planlarında e, Rusya'yı zayıflatmak e, ve dikkatini Çin'e yoğunlaştıran bir Amerika için Rusya tehdidini ortadan kaldırmak için atılan bir adım, ol, adım olabilir. Ve şimdi, şu ana kadar da açıkçası Amerika adına başarıyla yürüyor bu süreç.
Ama e, sahadaki gerçeklik, insani kriz, yaşananlar, Avrupa'nın ateşe atılması da aslında bence hem deniyor ya e, NATO'yu pekiştirdi, sağlamlaştırdı, NATO ittifakını güçlendirdi diyor. Aslında Avrupalıların bu konuyu bir muhasebesini daha iyi yapmaları gerekiyor. Çünkü Amerika'nın kendi âli çıkarları için gerektiğinde Avrupa'yı da ateşe atacağını göstermesi için bence çok somut bir örnek. Gösterebileceğini bize gösteren bir örnek çünkü bu Ukrayna Avrupa Birliği üyesi değil ya da NATO üyesi değil ama Avrupa'nın göbeğinde bir yerden bahsediyoruz ve Amerika'nın eğer söylendiği gibi, iddia edildiği gibi daha yüksek âli menfaatleri var ise bu süreçten Avrupa ülkelerinin kendini iyi hesaba çekmesi gerekiyor. Amerika'nın doğrudan müdahil olmadığı, yani arka plandan desteklediği süreçlerin kendilerine ne kadar zarar verebilecekleri Ukrayna sahnesinden anlaşılıyor. O yüzden çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bu çok e, bahsedildiği gibi büyük bir oyun olabilir ya da e, belki de bazı uzmanlarımız biliyorsunuz Brzezinski'ye atıf yaparak aslında bunun kaçınılmaz bir e, şey olduğunu söylüyor. E, Rus İmparatorluğu'nun tekrar canlandırılması için Ukrayna'nın mutlaka alınması gereken bir toprak parçası olduğu söyleniyor. Bu da olabilir. Yani Rusya'nın böyle bir niyeti olduğunu zaten Putin konuşmalarında bunun işaretlerini vermişti. Ama zamanlama açısından ben biraz manidar görüyorum. E, tam böyle NATO Konseyi ile Rusya arasındaki görüşmeler, daha önceki verilen taahhütlerin yerine getirilmesiyle ilgili yapılan işlemler ve Amerika'nın kendi dikkatini ve şeyini, gücünü Çin'e doğru yansıtmasının konuşulduğu günlerde böyle bir operasyon gelmesi biraz süreci Amerika'nın uzaktan da olsa yönlendirdiğine yönelik bazı kuşkuları arttırmıyor değil.
Yarın önemli bir görüşme var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleşecek.
Evet.
Diplomasi için bir çözüm varsa, az da olsa, Türkiye bu çözümde bir köprü olabilir mi bu dakikadan sonra?
Ya tabii, e, tabii ki baştan beri söylüyoruz. Yani diplomasiden asla vazgeçmemek lazım. Her zaman için masayı ortada tutmak gerekiyor. Tarafların yaptığı görüşmeler de çok önemli. E, biliyorsunuz Dışişleri Bakanımız da Antalya Diplomasi Forumu'nda Lavrov'la Kuleba'yı bir araya getirmeyle ilgili bir niyetleri olduğunu söyledi. Mümkün olursa eğer konuşmak için. E, keza Cumhurbaşkanımızın Putin'le yapacağı görüşme de, de bu kapsamda önemli. Ama dediğim gibi artık süreç e, bazı şeyleri geçmiş durumda. E, Rus askerleri Ukrayna'da bulundukça, e, Ukrayna'daki yıkım devam ettikçe e, ve e, Putin'in e, çevresindeki insanlar, yani Peskov'un yaptığı açıklamalara bakıyoruz. İşte Belarus Devlet Başkanı Lukashenko'nun yaptığı açıklamalara bakıyoruz. E, Putin'in kendi yaptığı açıklamalara bakıyoruz. Müzakere şartı olarak Ukrayna'nın Rusya'nın ortaya attığı bütün şartları kabul etmesi sürüldüğü sürece, böyle bir şart e, öne sürüldüğü sürece nasıl bir müzakere olacak ya da bu böyle nasıl bir pazarlık olacak e, anlamak çok mümkün değil. Yani karşı tarafın tamamen ülkesinden vazgeçmesini ve ülkesini teslim etmesi bekleniyor. Silahsızlandırılmış bir Ukrayna'dan bahsediliyor. Ya dolayısıyla bağımsız egemen bir Ukrayna devletinden bahsedilmeyecek bir ortamda bu müzakereler nasıl sonuçlanır çok e, açıkçası bu konuda umutlu değilim, umut var değilim. Ama dediğim gibi yani en azından çatışmanın durdurulması anlamında, oradaki insani dramın sonlandırılması anlamında katkı sağlayabilir.
E, daha sonra e, çatışma durduktan sonra müzakereler ilerletilebilir. Bu anlamda katkı sağlar. Ama nihai olarak Rusya'nın bu bölge üzerindeki niyetlerini e, durdurmak, engellemek e, ve geri çevirmek anlamında çok da bir sonuç vereceğini düşünmüyorum açıkçası.
Rusya ile ilişkilerimize direkt ya da doğrudan bir zarar gelir mi bu süreçte? Birçok başlıkta karşı karşıyayız ama hiçbir zaman o sağduyu iki taraf tarafından kaybedilmedi bugüne kadar ve ilişkilere bir zarar gelmedi. Bundan sonra da benzer düşünebilir miyiz?
Muhtemelen öyle olacak çünkü e, hükümetimiz bu konuda çok dengeli bir politika yürütüyor. Yani açıklamalar da bu yönde. Hem e, ne Rusya'dan ne Ukrayna'dan vazgeçeriz söyleyeyim bence çok önemli. Ve e, dün e, Cumhurbaşkanı'nın söylediği şey de çok önemli. Sayın Erdoğan'ın söylediği şey, e, eğer hiç kimse Putin'le konuşmazsa, yani o diyalog kapısı açık kalmazsa nasıl müzakere edilecek ve bu süreçten nasıl çıkılacak? O anlamda en azından bizim Rusya ile konuşuyor olmamız çok önemli. E, ve bu süreçte bu aradaki rolümüz devam edecek. Yani biliyorsunuz biz Montreux Antlaşması'nın on dokuzuncu maddesi gereğince e, ana üssü Karadeniz olmayan Rus gemilerin de e, Karadeniz'e girişleriyle ilgili Rusya'nın yaptığı talepleri reddettik ve Rusya bu konuda anlayış gösterdi. E, bu bizim e, Rusya karşıtı olduğumuz anlamına gelmiyor. E, Montreux Antlaşması'ndan kaynaklanan e, Montreux Antlaşması'nın bize dikte ettiği kuralları hayata geçirdik. E, her platformda da bizim taraf olmadığımızı söylüyoruz. Hatta dün Zelenski'nin e, Türkiye'nin e, garantör olduğuna yönelik bir açıklaması var. Ben bunu da çok talihsiz bir açıklama olarak görüyorum. Çünkü Türkiye ısrarla arada olduğunu söylemesine rağmen Zelenski'nin e, açıklamasını ve bazı e, Ukrayna kaynaklarından işte e, Türkiye'den Ukrayna'ya satılan silah sistemlerini de kullanarak e, Türkiye'nin Ukrayna'nın savaşında müdahil olduğunu, taraf olduğuna yönelik açıklamalar yapılıyor. Bunu çok talihsiz görüyorum çünkü Türkiye eğer kendi taraflarını çekerek bir sonuca varmak istiyorlarsa aslında aradaki köprüyü kaybedecekler anlamına gelir. Bu e, hem Türkiye için de riskli bir durum. E, bence buna gerek yok. Türkiye e, diğer ülkelere olduğu gibi Ukrayna'ya da silah sistemleri satıyor, satmıştır da. Ukrayna bunu kullanıp kullanmamak da tamamen kendi inisiyatifidir. E, kullanabilir, kullanmaz ya da başka bir türlü şekilde tasarrufta bulunabilir. Ama bunu ikili arasındaki çatışmada, savaşta Türkiye'nin e, taraf tuttuğu şeklinde göstermek bence hiç doğru bir yaklaşım değil. Türkiye başından beri e, tarafsız olduğunu söylüyor ve uygulamalarıyla da tarafsız olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Türkiye NATO üyesi bir ülkedir.
Peki.
E, NATO ile e, çatışması durumunda topyekun bir çatışma olur mu bilmiyorum ama e, NATO'nun aldığı kararlarla ilgili durumu da belli değil Türkiye'nin. Yani bu konuda NATO'nun üyesi ülkeyiz. NATO'nun kararlarının e, uygulanması gerekiyor ama hatırlatmak isterim ki e, Türkiye'nin güneyinde Suriye'deki savaştan dolayı hissettiği bazı tehditler söz konusu olduğunda NATO'nun bu sürece ne kadar mülakı olduğunu hepimiz hatırlıyoruz. Çok da fazla Türkiye'nin yanında olunmamıştı. Keza iki bin on beşteki Rus uçağının düşürülmesi sürecinde de NATO'dan söylem bazında destek gelmişti. Ama onun dışında e, maddi anlamda e, somut olarak biz arkamızda NATO'yu görmemiştik. Bunları da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. Kendi kamuoyumuz için söylüyorum bunu. Dolayısıyla bu dengeli politika bence e, en uygun politika. E, hem şu andaki süreci yürütmek hem de eğer mümkün olursa diplomasiye fırsat tanıyıp bir çözüm, bir ateşkes ve barış anlaşması sağlamak için Türkiye'nin rolü burada öne çıkacak diye düşünüyorum. Ama bu rolümüzü kaybedersek maalesef buna imkanımız kalmayacaktır.
Peki. Peki Sayın Haydar Oruç, çok teşekkürler yayına katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Kolay gelsin.
Teşekkürler.